Merhaba, bu videomuzda Bosch'un seri 4 üretimi 9 kilo 1200 devir kapasiteye sahip WGA244Z0TR modelinin bitiş sinyal sesini, tuş takımı sesini nasıl açıp kapatacağımızı ve ses düzeyini nasıl ayarlayacağımızı, tambur temizleme programının uyarıcısının nasıl açılıp kapatılacağını ve çocuk kilidinin nasıl aktif edilip açılacağını anlatmaya çalışacağız. Öncelikle kumanda panelinden pamuklu programını seçmemiz gerekiyor. Daha sonra sıkma devre tuşuna basıp Eco 4060 programına girip parmağımızı çektiğimizde bitiş sinyal ses düzeyine girmiş oluyoruz. Buradan bitiş erteleme tuşuyla 4 kademeli bitiş sinyalinin ses düzeyini ayarlayabiliriz. Birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye ve maksimum. Sıfıra aldığımızda ise bitiş sinyal sesini kapatmış oluyoruz. Biz bunu 3'te bırakalım. Düğmeyi sentetikler programına getirdiğimizde ise tuş takımının ses düzeyini ayarlamış oluyoruz. Onu da 4 maksimum, 0 kapalı, 1, 2, 3. 3'te bırakalım. Mix'e geldiğimizde ise tambur temizleme programının hatırlatıcısının setup'ına girmiş oluyoruz. 10 konumundayken hatırlatıcı açık. Tekrar bitişe bastığımızda off konumunda kapalı. Açık bırakalım ve kapalı konumuna tekrar geri döndüğümüzde ayarladığımız düzey hafızaya alınmış oluyor. Çocuk kilidi için programı açtıktan sonra burada anahtar işaretinin olduğu yerde iki çizginin üzerindeki tuşlara basılı tuttuğumuzda 3 saniye tuş kilidi devreye girecek. Yani çocuk kilidi. 3, 2, 1. Makine bizim için 3 saniye saydı ve burada anahtar resmi çıktığında çocuk kilidi devreye girmiş oluyor. Çocuk kilidi devredeyken hiçbir tuş ya da program çalışmayacak. Tekrar çocuk kilidini devreden çıkartmak için aynı tuşlara 3 saniye süreyle 3, 2, 1 Ve 0. Bu şekilde tuş kilidini de devreden çıkartmış oluyoruz. Evet, Bosch'un WGA244Z0TR modelinin ayarlarını anlatmaya çalıştık. Umarım videonun faydasını görürsünüz. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeniz, mümkünse abone olmanız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.